Merhabalar, ne haber, nasılsınız? Ben iyi değilim açıkçası. Sinirliyim birazcık. Birazcık da üzgünüm. O yüzden de bir tepki videosu çekmeye karar verdim. Yani bizim kanalda aslında temelde derdimiz insanlara hayatımızı paylaşarak birazcık ilham kaynağı olmak. Bir yandan da aslında Atlas'a ve potansiyel <laughs> diğer çocuklarıma bir böyle günlük bırakmak istiyorum. Yani oradaki videoları her nesil her zaman izleyebilecekler. O tarihe atılmış bir not gibi benim için. O yüzden de böyle videolar çekmeyi seviyorum. Zaten kanalıma bakarsanız göreceksiniz. Sadece Almanya ile ilgili videolar yok. Benim müzik videolarım, dans videolarım, konser videolarım da var. Orası benim biraz günlük tuttuğum yer gibi. Ama insanlara da ilham kaynağı olmaya çalışıyor bir yandan. Bunu yaparken temelde derdim hiçbir zaman insanların Türkiye'den Almanya'ya göç etmesini zorlamak olmadı. Ya benim Almanya ile ilgili bir derdim de yok zaten. Ya da Türkiye ile ilgili derdim de yok. Ama insanlara şunu anlatamıyorum. Beni Almanya'yı savunmak zorunda bırakıyorlar. Yorumlarda, videonun içeriklerinde öyle bir duruma geliyorum ki böyle Almanya güzellemesi yapmak zorunda kalıyorum. Aslında Almanya'nın da çekilmez bir sürü tarafı var. Yanlışlıkları var. İnsanların da, ortalama bir insanın da beğenmediğim şeyler var. Ama buraya neden göç ettiğimiz sorgulandığı zaman sanki buradaki hayat daha güzel olacağı için ve bunu istediğimiz için böyle göç etmişiz gibi bir algı var. O yüzden birkaç şeyi düzeltmek istiyorum ben bugün burada. Sizlere gerçekten samimi bir şekilde duygularımı da içine katarak neden göç ettiğimizi, nasıl karar verdiğimizi, günün sonunda nasıl <laughs> Almanya'da yaşamaya başladığımızı anlatmak istiyorum. Ya biz böyle şey olmadı. Türkiye'de çok kötü durumdayız. Hadi Almanya'ya göç etmemiz lazım deyip kalktık, çantamızı toplayıp geldik. Değil, Almanya'ya biz gelmek istemedik. Bana kalsa ben Lizbon'da yaşardım. Ne bileyim ya da Barcelona'da yaşardım. Yani her ay birkaç tane zaten çok saçma yorum alıyorum ama bu yorumları da çok politik ve kibar bir şekilde cevaplamaya çalışıyorum genelde yorumlar kısmında. Bu sefer böyle yapmamaya karar verdim. Gerçekten hiç politik doğruculuk yapmayacağım. Bugün o YouTuber Sertaç değil, bildiğiniz arkadaşlarınızın arasında konuşan Sertaç gibi derdimin ne olduğunu anlatacağım. Abi ben Koç Üniversitesi Matematik bölümünü birincilikle bitirmiş. Üzerine ekonomiyle çift anadal yapmış. Accenture, Garanti Bankası gibi kıymetli şirketlerden çalışıp Yemek Sepeti gibi çok önemli bir startupta <sighs> deneyim kazanmış. Arkasında Almanya'nın en meşhur şirketlerinden bir tanesinde ödeme sistemlerinde ürün yöneticisi olarak çalışmış bir insanım. Ve alnımın, ne derler buna?
Alnımın teriyle böyle tam tırnaklarımı kazıyarak aslında hikayesini inşa etmiş bir insanım. Benim babam akşamları davulculuk, gündüzleri de ayakkabıcılık yapan bir insandı. Gece gündüz işçi, müzisyen olarak çalışıp para kazanmaya çalışıyordu ve günün sonunda anladığım şey benim çok iyi okumam gerekiyor ve benim emeğimle değil, yani el emeğimle değil, aklımla para kazanmam gerekiyor ki daha fazla para kazanayım, geçim derdim olmasın, yaşam derdim olmasın, zorlanmayayımdı. Yani biz burada tırnaklarımızla bir yere geldiğimizi düşünüyoruz. Yani biz aslında bir şeyi başarmaya çalışıyoruz. Biz Türkiye'den kaçmaya çalışmadık. Kendimizi bir üst basamağa taşımaya çalıştık. Bizim için üst basamaklar var. Hayatta hep ya başarabileceğimiz bir sonraki adım var. Bugün böyle inatla Türkçe konuşmaya çalışıyorum. Ona da laf etmeyin diye, çünkü ona laf ediyorlar. Ben arada yanlışlıkla İngilizce kelime sıkıştırıyorum. Çünkü günün 8 saati İngilizce toplantıya giriyorum. Ha bir de takıldığım şeylerden bir tanesi Almanca bilmiyor olmamız yani. Yani beni burası Almanya eleman ihtiyacı olduğu için getirdi değil mi? Buradaki şirketlerde yeterince eleman olmadığı için ben kalktım Türkiye'den geldim bu şirketi kurtarmak için, bu pozisyonu kurtarmak için. Ama ben olmayabilirdim, başkası da olabilirdi de ben işte mülakatlarda daha iyi yaptım, beni seçtiler. Ya kimsenin benim Almanca'yla ilgili derdimin olmaması lazım. İşte Almanya ile ilgili kızdığım derslerden bir tanesi de bu. Niye insanların Almanca bilmiyor olmasına bu kadar takıyorlar? İkinci takıldığım şey de burada, çok dağınık konuşuyorum. Bugün hiçbir şeyim yok. Ajandam yok, o yüzden konudan konuya atlayacağım. İkinci takıldığım şey de burada yaşayan Türkler. Birinci nesil, ikinci nesil, üçüncü nesil. Tamam, biz burada çok yeniyiz. Benim ikinci yılım burada Almanya'da. Hiçbir şey bilmiyorum büyük ihtimalle. Onların yaşadıkları şeyi hiçbirisini yaşamadım. Ama artık siz ne yaptıysanız, yani o jenerasyonlar, o nesiller, burada Türklere karşı bir başka algı var değil mi? Ya da Türklere ya da Orta Doğululara. Niye Brezilyalı bir expat'ın burada geçim derdi ya da ırkçılık derdi yok? Ya da Japon olan bir arkadaşımın hiçbir göçmenlikle ilgili derdi yok. Yani niye her şey Türklerle ilgili? Ne oldu da geçmişte acaba, ne yaptık da biz şimdi yeni gelenler bunun da zorluğunu çekiyor. Bizimle sizin aranızda aslında fark var. Bunu nasıl anlatacağız insanlara? Yani benim hissettiğim ilk nesil göçenlerin aslında daha şehirleşme görmeden Almanya gibi bir yerlere gelmiş olması ve bunun sonucunda farklı sonuçları var işte anladığım kadarıyla Almanlarla Türkler arasında. Ben zaten İstanbul'dan geliyorum, İzmir doğumluyum. Ben bundan daha iyi bir şehirde zaten büyüdüm yani. Bu güzel şehir evet. Ağaçlı maaşlı ama yani benim yaşadığım şehir İzmir abi, deniz kenarında falan.
Türkiye'nin de bu arada güzel olan tek tarafı sanırım nerede olduğu. Onun dışında başka yerde güzel değil. Bu kadar da açık konuşuyorum. <sighs> Evet. Bugün biraz terapi gibi oldu. Yürüyüş yapıyorum. Bugün çalışmıyorum. İzinliyim. Yürüyüş yapıyorum. Bir yandan da sizle terapi yapıyorum kendime. Nerede kalmıştık? Ya bunları da sinirleniyorum işte. Anladın mı? Bir tane adam çıkmış demiş ki yorumlarda, siz Türkiye'de tutunamadığınız için geldi. Siz Türkiye'de tutunamadığınız için gelmişsiniz. İşte Türkiye'den Almanya'ya göçenlerin hepsi ya işte ekonomik sebeplerden geliyor ya siyasi sebeplerden. Yok abi, ikisi de değilim ben. Yani ekonomim de iyiydi benim Türkiye'de. Siyasi bir derdim de yok. Yani siyasi bir kaçak da değilim. Ama geldim. Bir derdim var demek ki. Ya bu Türkiye'den kaçmak da olmayabilir. Ki bence Türkiye'den kaçmak gayet makul bir sebep şu andaki dolar ve euro kurunu gören insanlara. Onu anlamıyorum. Yani ben fanusta yaşayan insanlardan değilim ki. Ben bir günümü Türkiye'deki olaylarla geçirmiyorum ki. Ben her gün dünyada ne oluyor, ne bitiyor ona bakıyorum. Her ay hangi ülkeye gitsek acaba diye bakıyoruz eşimle. Şuraya mı seyahat etsek, buraya mı gezsek, görsek. Biz dünyayı gezmek, görmek istiyoruz. Çünkü çok kısıtlı bir hayatımız var burada. Bunun içine de bir sürü şey doldurmak istiyoruz. O yüzden de benim hayatım böyle. O yüzden benim hayatımda müzisyenlik, benim hayatımda dans, benim hayatımda bir yandan da profesyonel bir yaşam, ailem, arkadaşlarım ve gezme var. Hayat çok güzel. Ya belli 65-75 bilmiyorum. Yaşayacağız işte. Sonra bitti. O yüzden içine mümkün olduğunca şey doldurmaya çalışıyorum ben. Bunu yapmak için de malzeme ihtiyacım var. Yani kapitale ihtiyacım var, para ihtiyacım var. Ben çalışıp çabalıyorum, bir para kazanıyorum. Ama bu paranın dünya gözünde hiçbir değeri yok. Ama ben bir Hollandalıyla bir Japonla aynı kart firmasıyla çalışıyorum. Yani ikisi de Visa kart yapıyor. Ben de Visa'nın nasıl çalıştığını biliyorum. Ben de Mastercard nasıl çalıştığını biliyorum. Niye ben daha az kazanıyorum? Sadece Türkiye'de olduğum için mi? İşte bu yüzden ben iş değiştirmek istedim ve işte bu yüzden yurt dışında iş aradım. Ben sadece Almanya'da iş aramadım. Dubai, Hollanda, Fransa, İtalya, Amerika. Yani benim için tek kriter yani dövizi sabit kalan ve değerli olan bir yerde çalışmak. Emeğinin karşılığı alıp o parayla daha dolu bir hayat yaşamak. Bunu yaparken yanlarında bonus olarak bir sürü şey de gelebilir tabii. Özgür düşünce, adalet sistemi, eğitim sisteminde kalite, sağlık sistemindeki güzellik, güzel yollar, yeşil doğa, sosyal insanlar veya soğuk insanlar, artık hani hangisi denk gelirse.
Ama dediğim gibi temelde derdim, emeğimin karşılığını aldığım zaman o karşılığı 2 yıl sonra da kullanabiliyor olmak. İşte bunu Türkiye'de yapamazdım. O yüzden Avrupa'ya ya da Amerika'ya gitmemiz gerekiyordu. O yüzden ben hani aşağılanacak insanlardan değilim. Yani benim gözümde belki de yani alkışlanacak insanlardan bir tanesiyim. Yani tebrik edilecek, bravo denecek insanlar. Ya ben eşimin hamile kaldığı gün aynı zamanda iş teklifi aldım. Ve biz hala taşınmaya devam ettik. Kimin acaba totosu yer bu hareketi yapmaya? Onu ben hamile hamile bırakıp Almanya'ya geldim ve burada evi kurmaya çalıştım. Yine söylüyorum, Almanya'yı savunmaya çalışmıyorum. Derdim Almanya güzellemesi yapmak değil. Ama burada hayat gerçekten benim istediğim gibi. Tam tam benim istediğim gibi. Kurallar var, düzen var. Bir gerçekten kaostan uzak bir yaşam var. Stres yok. Benim hiçbir kimseye bağlılığım yok. Hiç kimsenin de bana bağlılığı yok. Sokakta kimsenin bana bağıracağından ya da bana hakaret edeceğinden ürkmüyorum. Abi yani bu inanılmaz bir bonus ya. Ben Almanya'ya evet iş için göç ettim ama hem çocuğum için hem ailem için hem yaşamımın geri kalanı için muhteşem bir seçim olduğunu düşünüyorum. Ya ben ilk defa trafikte korna yemiyorum. Ben sizin o İstanbul trafiğinde korna çaldığınız adamlardan bir tanesiyim. Hani kırmızı ışıkta sarı daha yanarken duranlar, kırmızı ışıktan yeşile geçtiğinde yavaş yavaş kalkanlar, öndeki arabasıyla mesafesi bir araba kadar olan, hani arkadan birisi çarparsa ben öndekine çarpmayayım diye düşünenler var ya, onlardanım ben yani. Böyle sizin İstanbul trafiğinde gıcık olduğunuz yavaş olan adamlardanım. Ben burada kimse bana korna çalmıyor. Burada çünkü önemli kural, ehliyet sınavında da anladığım kadarıyla güvenli sürüş. Kimsenin sizden inanılmaz direksiyon yetenekleri beklemiyor kimse sizden. Yani beklediği şey riskleri anlamanız ve güvenli kullanmanız, kurallara uymanız. Bugün 1,5 dakika boyunca kırmızı ışık yandı. Bir kişi de arkadan korna çalmadı. Ne güzel gürültü yok. Kimsenin koyulmuş kurala karşı bir karşı duruşu yok. Yani kimse kuralı saçma bulmuyor. Kimse demiyor ki ya bu kuralı koyan zaten çok saçma birisidir. O yüzden de bu kural saçmadır. Biz en iyisi bu kurala uymayalım. Çünkü alacağımız ceza da zaten çok saçma. Böyle demiyor kimse. O yüzden ben çok mutluyum.
Ve bu mutluluğu da paylaşıyorum. Yani derdim temelde ilham kaynağı olmak. Yani İzmir'in köyünden kalkmış bir adam Berlin'e kadar uzanan bir yolculuğunu anlatıyor size. Temelde bu da gençlere ilham kaynağı olmak. Benden birazcık daha küçüklere ya da yaşıtlarıma ilham kaynağı olmak, cesaretlendirmek. Çok korkunç bir şey değil yapmak yani yurt dışına çıkmak ve kendini bir adım daha zorlamak. 6 ay, 1 yıl belki çok zor ama sonra çok güzel. Yeni bir kültür öğrenmek, kafanızın bir barış içerisinde olması, huzur içerisinde olması, bunlar çok güzel. Yani temelde demeye çalıştığım şey, ben Almanya'ya göç ettiğim için YouTuber olmadım. Almanya temelde derdim değil. Benim zamanımda göç etmeye çalışırken ben göç etmeye çalışırken ben de sizin gibi YouTube'dan videolar izledim. Ve o zamanlar gördüm ki bazı videolar eksik. Ve bazı videolar tam hissettiğim gibi anlatılmamış. Eksik kalmış. Ben dedim ki ben yaparım bunu ya. Ben yapayım bu işi. İnsanlara yardım edeyim. Detaylı videolar çekeyim. İşte maaşlardan bahsedeyim. Gelmenin yollarından bahsedeyim. Vize tiplerinden bahsedeyim. Buradaki hayatı gözler önüne sereyim. İnsanların sorularını cevaplayayım. Temelde derdim buydu. Bunu yaparken de biliyordum tabii ki bir sürü şeye maruz kalacağımı. Yani ben Yeteneksizsiniz'e katıldığımda insanların ilk söylediği şey çok güzel karı gibi kıvırtıyorsun. Evet. Yapabiliyorum. Sen yapabiliyor musun? Ben yapabiliyorum. Yani ben bunlardan daha kötü yorumlara maruz kaldım zaten. Abi ben Türkiye'de dansçı bir erkektim yani. Ama 34 yaşına geldim ve artık sinirleniyorum sanırım. Sinirleniyorum. İnsanların cahilliğine sinirleniyorum. Bu kadar bilmiyor oluşlarına ya da cahilliklerinin farkında olmaması ya da cahilliklerinin farkında olmamalarına sinirleniyorum. Sanırım da cahillik öyle bir şey. Zaten cahil cahil olduğunun farkında olsa belki onu cahil olmaz. Öyle yani. Herhalde bugün en çok kullandığım kelime kalıbı bu oldu. Öyle yani. Bugün dertleşme videosu oldu. Biraz hava almaya, yürüyüş yapmaya çıktım. Bugün aslında izinliydik. Yani Sinem'le beraber, hep beraber ailecek Dresden'e gidecektik ama Dresden'de kurallar değişmiş. Burada korona kısıtlamalarından dolayı biz de gidemedik. Ben de evdeyken hobi olarak yaptığım işleri birazcık toparladım. Sizlerle de bir sohbet etmek istedim. Dertleşmek istedim. Dertlerimi anlatmak istedim. Bu videonun like alması falan gerekmiyor. Bu videonun paylaşılması gerekmiyor. Bu benim gerçekten beni takip edenlerle sohbetim gibi oldu birazcık.
Hem de gerçekten nasıl bir insan olduğumu da görmüşsünüzdür. Çünkü şey oluyor yani, kamera karşısına geçince insan başka bir kimliğe bürünüyor. Bunu bırakıp doğal bir hale dönüşmek de başka bir çaba gerektiriyor. Nasıl, etraf güzel mi? Nehir kenarında oturuyoruz. Çok seviyorum burayı. En son çektiğimiz video Almanya'ya siz gelmeyin videosuydu. Orada anlatmaya çalıştığımız şey işte şu şu özelliklere sahipseniz Almanya'ya gelmeyin, Türkiye'de kalın daha iyi gibi bir şeydi. Daha birazcık sarkastikti. Aslında derdimiz ne olursa olsun bu videoyu izleyen insanların temelde Türkiye'den Almanya'ya gelse daha iyi olacağını anlatmaktı. Türkiye'de çok az bir kısım kaldı artık. Gerçekten çok rahat, huzurlu, mutlu ve derdi olmadan yaşayabilecek insan sayısı gerçekten çok azaldı. Aslında bunu anlatmak istiyorduk. Tabii bunu anlamayanlar da oldu. Çok da önemli değil. Doğru kitleye ulaşıyoruz, onu hissediyorum. Burada Almanya'ya göç edin, Hollanda'ya göç edin, Fransa'ya göç edin fark etmez. Önemli olan bu birbirimizi aslında yurt dışında da koruyup kollamak. Bu community'ye sahip çıkmak. Derdim birazcık böyle bir şey. <laughs> Bir cult oluşturmak istemiyorum tabii ki. Bir örgüt oluşturup onun liderliğini yapmak gibi derdim yok. Sadece insanlara ilham kaynağı olmak. Herhalde bu. Yani bazı insanların hayat amaçlarını sorguladıkları dönemler var. Benim de öyle bir dönemimden geçiyoruz hep beraber şu anda. Bunu olmak istiyorum. Yani ilham kaynağı bu. İki kelime. İnsanları daha iyi dans etmeye, insanları daha iyi ürün yöneticisi olmaya, insanlara daha kolay bir hayatın olduğunu göstermeye çalışıyorum. Benim Instagram hesabımı takip edenler bilirler. Çok enteresan sorular soruyorum genelde. Burada da bir soru sorarak kapatayım. Bir insan gerçekten niye kendi ana vatanından çıkıp başka bir ülkeye yerleşip da başka ülkelere yerleşip onlarda yaşamını sürdürmeli? Biraz da siz cevaplayın. Hadi bakalım. Ben sürekli cevaplamaya çalışıyorum. Teşekkür ederim derdimi dinlediğiniz için. Teşekkür ediyorum derdimi dinlediğiniz için. Bugün hava yaklaşık 5 derece. O yüzden ağzım titreyerek konuştum birazcık. Umarım anlaşılır olmuştur her şey. Bir sürü kelimeyi de yuvarladım büyük ihtimalle. Sen o kadar Koç Üniversitesi Tiyatro Kulübü'nde diksiyonunu falan geliştirmeye çalış. Gel sonra Almanyalarda iki kelimeyi bir araya getiremem. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.